En kötü takımlar aynı ligde olsaydı ne olurdu? Şimdi biliyorsunuz ki daha önce en güçlü takımları aynı lige koyduk ve kariyer modunda beş sezon simüle ettik. Bugün en kötü takımları aynı lige koyacağız ama kariyer modunda simüle etmeyeceğiz. Çünkü birazdan takımları göreceksiniz. Ya bu takımlara değil beş sezon otuz sezon simüle etsem bunlar iflah olmaz. Böyle takımlar. FIFA yirmi ikinin başında en kötü takım rebuild'i yapmıştık Longford Town'la. O takım da bu ligde yer alıyor ve bu ligin de en kötü takımı. Ligimizi başlatmadan önce takımları birazcık tanıtmak istiyorum. Gerçekten çok çok kötü takımlar var. En kötüsünden başlayalım. Bu arada bu kötü takımlar için sizden de bir like bekliyorum. Ligimizde yirmi dört takım var. yirmi dört bin like gelmez. Ne yapalım? on iki bin like gelsin. Beğenileriniz ve yorumlarınız kanal için çok önemli. Bu yüzden videoya like atıp yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Like'ları hatırlattıktan sonra takımları sunabilirim. E, Longford Town'u biliyorsunuz zaten. Kasaba takımı bu. Bunun rebuild'ini izlemediyseniz de kanalımda var. İ butonuna da bırakacağım. Gaz Metan diye bir takım var. Vallahi artık bazı takımların hangi ülkeden olduğunu unuttum. Longford Town İrlanda'dan, Drogheda United İrlanda'dan, Waterford İrlanda'dan mesela. Bayağı bir İrlanda takımı var. Odisha F C Hindistan'dan. Ligde çok Hint takımı da var abi. Zaten oyunun en kötü ligleri Hindistan'la İrlanda Ligi. Bunlar rezalet ligler. Bu arada arkadaşlar bu video fikrini gelen yorumlardan gördüm. Bir kardeşimiz demişti ki her ligin sonuncu takımını aynı lige koy. Ben de birazcık o fikri değiştirdim ve en kötü takımları aynı lige topladım. F C Goa, Northeast United, Tianjin. Abi takıma gel. Sligo Rovers, Chennaiyin F C. Bak bu da Hint takımı. Akademika Romanya takımı. Dundalk var işte, o da İrlanda. Bayağı bir var ya. Artık karıştırıyorum hangisinin hangi ülkeden olduğunu. Exeter City mesela İngiltere'nin alt liglerinden. Çok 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 kötü takımlar var. Sizce bu videoyu hangi takım kazanır? Bu ligin birincisi kim olur? Sonuncusu kim olur? Yorumlara tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Kağıt üstünde baktığımız zaman Longford Town sonuncu olur diyebiliyoruz. Şampiyona da hani bu reytinglerine baktığımız zaman Dagger Force If olur diyebiliriz. Ama tabii ki bu kağıt üstü. Oyunda neler olacağını göreceğiz. Siz de tahminlerinizi yorumlara yazın. Biz abi hangi takımın başına geçelim ya? Ortalardan bir takımın başına geçelim. Bir tanesinin çünkü başına geçmemiz gerekiyor. Tianjin'in başına geçeceğim. İsmi hoşuma gitti. Hadi bakalım. Videomuz tek sezon sürecek. Oyunun turnuvalar modundan simüle edeceğiz. Bakalım dünyanın en kötü ligini hangi takım kazanacak? Gerçekten rezalet bir lig ya. Sana bir şey diyeyim mi? Koy bu lige U on üç takımlarını koy, şampiyon olur. Eğer böyle futbolcu kardeşlerim varsa yorumlara yazın baba. Siz bu ligde oynasanız şampiyon olabileceğinizi iddia ediyor musunuz? Altyapılarda falan oynayan kardeşlerime sesleniyorum buradan. Evet şimdi e, artık maçlarımız başlıyor. Hayırlı olsun. Hiç tanımadığımız oyuncular. Hızlı simüle et diyeceğiz. sıfır sıfır. Evet, kırmızı kart falan filan, orada bir şeyler olmuş. Yavaş yavaş ilerleyelim ya. Akademika mesela, o da çok kötü takım. Ya bu video öyle bir video ki. Beynim yandı. Herkese kötü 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 diyene, diyerek beynim yandı. Mesela bir ilk on haftayı beraber simüle edelim, tamam mı? Ardından direkt sezon sonuna geçeriz. Şu anda üçüncü haftanın sonundayız. Hızlı hızlı simüle ediyoruz. Oyunculara da bir bakacağım. onuncu haftanın sonunda hani takımlardaki en iyi oyuncular kim falan onlara da bir bakacağım tabii ki. Şu anda tanıdık oyuncu göremiyorum. Siz yakalarsanız yazın. Dünyanın ücra köşelerinden topçular geldi, burada oynuyorlar. İnanılmaz bir lig. Sana bir şey değil mi? Böyle bir lig olsa bu arada iyi izlenir ha. Sırf çok kötü olduğu için iyi izlenebilir yani. En kötü takımların ligi. beş değil lan altıymış. Hızlı geçmişiz arkadaşlar. Çok hızlı geçiyoruz. Çünkü pek baktığımız zaman anlayabileceğimiz bir şey yok. Baksana, gol atanları tanıyor musun? Kimin şampiyon olacağı ve kimin en kötü olacağı çok kritik bir noktada olacak. Şu anda artık yavaş yavaş onuncu haftaya geldik. Allah, kimin gol attığı falan hiç belli değil abi. Gol kralları nasıl? Bir bakalım. Giu Hong gol kralı, Antosson, Cherti, Stokke, Allah kahretmesin tanımıyoruz. Ovenstad, Manli, Brendan Glego, oho. Ama bak bu Giu Hong mudur nedir? Bu adamda iş var. Guangzhou City'de oynuyor. Bu adamda iş var yani. Birinci Guangzhou City ve Halmstad diye bir takım. İkisi de yirmi bir puan almış. Allah Allah. Guangzhou City'de işte bak o iyi Gi Hong mudur nedir o vardı. O adam sayesinde oluyor. Langford'dan da dokuzuncu ha. elli sekiz rating babaya bak be. Burada altmış yedi ratinglik adamlar da var ha. yetmiş dört rating. Lan Cilerme. Oo, <laughs> Cilerme'yi bulduk. Malatya Spor'da oynuyordu. Sonra Trabzon'a gitmişti, hatırlayacaklar olur. Guangzhou'da oynuyormuş demek ki. Ama bu bildiğiniz Guangzhou City değil. Hani Talisca'da bir yere gitmişti ya, bu o değil. Bu daha başka bir. Yine aynı şehrin başka takımı. Burası çok acayip bir lig. Ne olacağı belli olmaz. Her an her şey olabilir. Dostlar artık kırk maç oynandı. yirmi dört takımlı bir ligde kendinde maç yapamayacağına göre artık son haftalardayız. Bu yüzden bir bakalım. Çünkü bu turnuva modunda yapılacak olan maçlar biterse sıkıntı oluyor. Bakamıyorsun her şeye. Langford Town sonuncu gözüküyor. Sonunculuğu da tescillenmiş. otuz bir puanı var. Odisha F C otuz beş puanda yirmi üçüncü. Bu Odisha F C işte şey Hindistan takımı. Gazmetan yine en kötülerden biriydi, otuz altıncı. Waterford ilk on haftada çok kötüydü. Mesela biraz kendini yükseltmiş. Şöyle yavaş yavaş yukarılara çıkıyoruz. Şampiyonluk hattında kimler var? Oo, Guangzhou aşağılara inmiş. Bengaluru F C birinci gözüküyor. Exeter City hemen üç puan arkasında. Ee, ve diğer takımları görüyorsunuz. Guangzhou City ne olmuş ya? Guilherme Reis de oradaydı. Dur bakayım gol krallığında ne var? Guihong on dokuz golle şu anda gol kralı abi adam. Helal olsun. İlk on haftada da gol kralıydı. Asist krallığına şöyle bir bakıyoruz. Nombe diye bir adam asist kralı olmuş Exeter'dan. Ee, ve gol yenmeyen maçta Dundalk'tan Shepherd birinci. Baba şu takım istatistiklerinde Bengaluru'ya bakacağım. Clayton Silva altmış yedi rating on altıya beş. Sunil Chhetri altmış yedi on dörde dört. Udanta Singh elli sekiz rating. Asikwe Kuruniyan sekize üç. İmam Basafa altmış iki rating altıya dört. İlginç bir takım ama tanıdık bir isim görmüyoruz. Bu herhalde Hint takımı ya. Uzak Doğu da olabilir. Niye buna şey yapıyorum ki? Bakayım internette. Hint kulübüymüş, Hint. Evet. yirmi Temmuz iki bin on üçte kurulmuş oğlum. Bu ne ya? Takım iki bin on üçte kurulmuş.
Mesela Başakşehir de iki bin on dörtte kuruldu ama eskiden İstanbul Spor'du. Hani İstanbul Belediyespor muydu neydi? Neyse, niye şimdi konu nereden Başakşehir'e geldi abi? Oğlum ya, daha kırk sekiz maç olması lazım. yirmi dört takım varsa tabii ki ya. <laughs> Allah kahretmesin. Ulan. <laughs> Neyse dur, belki şampiyon değişir. Bir şeyler değişir belki. La keriz gibi arkadaşlar şeye baktık ya. Ya arkadaşlar bir de hani lig bitecek falan diye kaydediyoruz, hani bir şey olursa bakalım falan diye. Ulan sonradan aklıma geldi ya. Evet, kırk altıncı haftada lig bitti arkadaşlar. Bengaluru, dur bakayım. Bengaluru şampiyon oldu doksan puanla. Yani az önce baktığımızda da birincilerdi zaten. Çok değişmemiş. Bizim başında olduğumuz Tianjin de dördüncü olmuş. Guangzhou altılara kadar gerilemiş, görüyor musun ya? Exeter ikinci. Allah Allah. Sonuncu olan takım Langford. Odisha, Gazmetan falan diye devam ediyor. Orada da çok bir değişiklik yok. Waterford iki üç sıra aşağı inmiş. Yani arkadaşlar gol krallarına da bakmak istiyorum. Nombe e, Exeter City'den gol kralı olmuş. Guihong bak bir golle kaçırmış. Ulan sen git bütün sezonu gol kralı devam et. Ondan sonra Nombe gelsin senin elinden alsın. Görüyor musun be? Ulan Nombe iyiymiş bu arada. Asist krallığında da birinciliği var. Gol yenmeyen maçta da Exeter'ın kalecisi birinci. Ulan bu arada Exeter da şampiyonluğu elinden kaçırmış. Onu da söyleyelim. Turnuvayı bitir diyelim. Son haftalarda bir kaydetmiştim. Ee, oradan şey yapacağım. Yükle diyeceğim. Exeter'a bir bakalım. Exeter'a, Longford'a falan bir bakacağım hızlıca. Evet, bu son haftadan bir önceki şey. Yani kırk altı hafta varsa kırk beşinci haftadayız. Bu videoda gerçekten matematiksel anlamda harika işler yaptım. Exeter City'ye bir bakalım. Sam Nombe altmış iki rating, yirmi gol on asist. Kieran Phillips'i görüyorsunuz. Diğer oyuncular da ekranlarda. Ligi sonuncu bitiren Langford Town'daki ratingler nasıl? Baba elli yedi rating, elli altı. Tabi doğal ya. Herkes ellili. Hiç altmışlı adam yok. kırk dokuzluk adam bile var gördünüz. En kötü ligimizin kazananı Bengaluru F C oluyor. Kendilerini tebrik ediyoruz. Hatta burada da yine son maçı simüle edelim. Bir kere daha tescillensin. Düşünsene bu sefer Exeter şampiyon oluyormuş. Tabii ki değişmedi şampiyon. Bengaluru F C'yi tebrik ediyoruz. Exeter City'yi de ben tebrik ediyorum. Rakiplerinden açık ara daha iyi oynamışlar. Puanlarda da görüyorsunuz. Sonuncu olan takımları da bir tebrik edelim. Bu da bir başarı. Arkadaşlar bu da böyle bir videoydu. Şampiyon Bengaluru oldu. Tekrardan tebrik edelim. Ama sana bir şey diyeyim mi? Bu videonun Goat'ı Gui Hong'dur abi. Gerçekten takımını taşıdı. yirmi gol attı adam. Bak o Guangzhou F C iyiydi. Şu anda ligi kaçıncı bitirmişler? yedinci olmuşlar. Dostlar bu da böyle bir videoydu. Tekrardan Bengaluru F C'yi tebrik edelim. En kötülerin en iyisi oldun. Helal olsun Bengaluru. Umarım eğlenmişsinizdir. Yorumlarda görmek istediğiniz şeyleri yazmayı unutmayın. Her zaman bakıyorum yorumlara ve oralardan videolar çekiyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.